Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün paket günü bildiğiniz gibi paketlerimizle tekrar devam ediyoruz. İkon paketleri var. İzleyicilerim çok sağ olsunlar, paketlerini benden paylaştılar. Birçok kez fake yedik. Ama bir tane güzel kart açmıştım. Onda da takım çok iyiydi arkadaşlar. Yani takımı giremeyecek bir oyuncuydu. Onu da izleyeceksiniz zaten. Şimdi iyi seyirler diyorum. İyi eğlenceler, ikon ve aynı zamanda pikler karşınızda. Umarım faydası olmuştur. Açtım ama 4 tane var pik. Onları bir açayım. Oo güzel, süper, işte bunlar lazım bize. Onun için paket açacağım, o yüzden bunu alıyorum. Süper be. Kritik, kritik bir pik daha. Ver bir tane daha. Süper sayılır. Evet güzel, gayet güzel. Tamam. Transfer yapmak için en doğru zaman bence bugün. Oğlum ne güzel şey atıyorsun. Hangisini alayım ben bunu şimdi? Taverneri kullanmam zaten. Özel kartı değil. Ne yapsam? Fernandez alayım ya, daha yüksek rating. Taverneri ne yapacağım? 5 oldum, açıyorum. Ver. 84 üzeri kafi ama tabii olabildiğince yüksek rating olsa süper olur. Kötü geldi. Hadi bir tane daha. Bunlar çok kritik. Oğlum düzgün bir şey at lan. Düzgün at. Güzel. Bu biraz fiyasko oldu. Hem de ağır fiyasko oldu ama devam. Evet 5 tane tekrar açıyorum arkadaşlar. Bizde şu an 82-80 çok yüksek. O yüzden duplicate'i düşüyor. Hiç hoş değil. Coates'i almayacağım. Heh, şöyle adamlar var, bana anlaşalım seninle. Oley, oley. Bir tane daha güzel versene be. Yapar mısın öyle bir kıyak? Adamsın. Süper. Buradan da istediğimizi aldık. Hollanda denedim orayı. 4 tane açarım bu sefer. İyi rating ver. Harikasın sen. Harikasın. Olağanüstüsün sen. Evet. Muhteşemsin sen. Ah be, olsun yine çok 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 iyi. Bayağı iyi. Hollanda'ya baktım. Baksana daha ne açacağım ya. Hüseyin. Hadi bakalım. Başlasın 14 pik. Oo, çok iyi başladık. Devam. Çok iyi. Harika. Gayet iyi. Tilemans alayım ya. Evet orada seçmedi. Çok iyi lan.
O kadar 3 tane walkout. Ha, hepsine sahipsin. Peki Lemar daha mantıklı, Fransız. Kafi burası da. Hadi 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 hadi. Çok iyi. Harry Maguire. Dünyanın stoperi. Olağanüstü en pahalı stoper. Al bir de yanına Luke Shaw. Ver ver hocam, daha ver. Bize bir özel kart da ver. Gayet iyi Mertens. Hüseyin'cim rica ederim. Her zaman. Bizim işimiz pik açmak. Kötü geldi olsun. 3 tane daha var hadi. Çok iyi. Hadi ver. Son bir tane. Son bir şakanı da yap, bize olaysız da alalım burada. Kafi. Kafi. 1, 2, 3 walkout. 85 var. Yani 80 güzel. Evet. <clears throat> Ne oldu lan sesime? <clears throat> Duplicate atma. Duplicate atma. Fodder atman lazım. Fodder. Meh. Fodder. Fodder. Süpersin. Fodder. Üzdü ama yine fena değil, tamam. Şu pikleri açayım. Bilmiyorum ki. Bu ne ya? Atmıyor lanet olası, hiç yüksek rating atmıyor abi. At lan. Aferin. Bir tane daha at. Adamın asabını bozuyorsunuz. Aferin. Adam ol. Ha. Evet abi. Kaç söyle bir sayı hadi. Öptüm seni seni. 12, 11, 19 tam doğruymuş. Teşekkürler. Seni. <laughs> Ya of, seni söyledikten sonra benim açtığım pik daha kötü oldu. Söyle bir sayı. Açtım 3'ü.
Helal. Sıra bende. Aa, alayım mı Jorginho'yu? Alayım değil mi? Tamam, sende sıra hadi. Kardeşim biraz kolay sayılar söyler misin? 17. Kaç tane? 21, 20, 19, 18, 17. Oo süper. Ben kazanıyorum şu an. Sıra bende. Sıra bende. Aa, öyle kalırsın işte abi. Söyle hadi sayı. <laughs> Hadi söyle. Ya ya. Kardeşim bu şarkılar ne ya? Of, değiş şunu. Oğlum nasıl 4? 4 işte yani. <laughs> Ne bu para atma yarışması, ben kesinlikle kabul etmiyorum. Açıyorum tamam. Açtım bunu. Tamam şimdi sıfırlayacağım, ondan sonra yapalım, tamam mı? Allah kahretsin. Tamam sıfırladım. Söyle. Kötü açtın. Sıfırlıyorum yine. Sonra karışıklık oluyor. 5 açtım. Oo. Hayır ben söyledim, ben açtım. Sıra sende. Tamam. Ya. Ben kazanıyorum şu an. <laughs> Ben açıyorum, sıra bende. Şunu açtım. Bu ne Allah aşkına ya. Söyle. Allah Allah. 5 açtım. Al 5. Al 5. Bir şey gelmedi. O zaman 5. 3, 4, 5. Oho abi ya yok. Yendim seni. <laughs> Söyle hadi. Hadi hayır hayır, hala şansım var. Bir tane kaptan açarsan. Bir açayım da gör. <laughs> Ya.
Olmadı. O zaman 2'yi açıyorum. Duplicate ya. Bu da senin şansına. Güzel. Bayağı açtım ya. Açtık daha doğrusu, beraber açtık. Hemen de şu ikiliyi de açayım. Sonra ikon açıyorum. Of süper. At bana bir tane daha adamın sabrım o zaman. At lan. Sarper abiye bir şey açtık bakayım. Brezilya. Meo. Ronaldinho. Ulan ya. Ronaldinho sol kat değil mi? Olsun. Bu heyecan güzeldi. Oynatmaz büyük ihtimalle. Güzel mi? Win mi? Win diyorsunuz ha. Gerçi güzel de ben Ronaldinho'ya çok yükseldim. Sol kanat olduğunu bile bile böyle heyecanlandım. Hadi açtım belki senin için. Sonra da benim kendi yapmam gereken ikona gideceğim. Berk. Figo. Yani lose ama çok aşırı kötü değil ya. Açtım abi, bekletmeden Hüseyin'i de bekletmeyeyim daha fazla. Haydi bize iyi bir oyuncu ver. Kimsin lan sen? Del Piero geldi. Ne diyorsunuz? Kötü değil gibi. Çok daha kötüleri var ya. Del Piero ne camda oynar. Açıyorum açıyorum Iron Tucker. Prime Vieira mı? Seyirci paketten tabii. Moments Vieira açtım. Ronaldo açtım. Var bir sürü. Hayır. Ay iğrenç. Kapat. Kapat. Hadi bakalım. Sokrates. Kötü ya. Üzgünüm. 86 hız 95 şut falan ama çeviklik dengesi kaç bunun? Bakalım bir. Çeviklik 86, denge 80, kapat. Abi teşekkürler paylaştığın için. Keşke daha iyi bir şey açsaydım. 18 yaşındayken çok küçük hissediyordum da işte hayat bazen büyütecek sürprizlerle karşılaştırıyor insanı. Umarım sizi karşılaştırmaz. Gerçekten mi? Açtım bu arada. Almanya. Meo. Schweinsteiger mi? Ballack. Mateus olsaydı iyi olurdu aslında. Ballack geldi. Açıyorum o zaman hadi. Hadi bir sinerji yaratın arkadaşlar hadi.
Hollanda, Gullit, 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 Gullit. Cruyff. Puh. Yazıklar olsun sana be. Ulan çok yakındı var ya. Evet, videonun sonuna geldik. Çok fazla kart açtım. İkonlardan bir türlü istediğimizi bulamadım diyebilirim. Çünkü dediğim gibi Kaka açtık ama o kart o kadroya girmezdi. Kadro zaten full. O yüzden çok sevinemedim. Onun dışında Berkan fake'i biraz hoş olmadı tabii. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.